Roblox'ta bir oyun var. Adı da Roblox. Yani Roblox. Yani Roblox oynayanlar oynasın. Bugün Roblox ne kadar korkunç olabilir onu inceleyeceğiz. Önceden bu Roblox korku oyununun birkaç tanesini oynamıştım, cansız mankenle falan. Yani çok korkunç değil diyebilirim. Bugün diğer oyunlarına da bakacağım ve Roblox ne kadar korkunç olabilir ki sorusunu yanıtlamaya çalışacağım. Roblox dediğin nedir ki? Çocuk oyunu. Asla korkmayacağım diye düşünüyorum. Ama gerçekten öyle mi olacak? Bu ciddi girişe ve bu ciddi oyuna ciddi bir intro istiyorum. Intro! Gerçekten mi? Ya, gerçekten mi? Bu mudur yani? Evet, bugün önceden Roblox'ta oynadığım bir tane oyun vardı. Creepy Short Stories diye. İçinde böyle farklı farklı oyunlar var, beş altı tane falan. Buradan cansız mankenli olanı bana önermiştiniz. Şimdi de birkaç tane daha yeni bir şeyler gelmiş. Yine yazmışsınız bana oyun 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 oynasana. Bu son dediğim hanginiz dediyse onu bulacağım ve bodrumuma kapatacağım. Niye herkes zıplıyor abi? Ne oluyor şu an? Bir, bir, bir şey mi var? Ben ben mi bilmiyorum. Çekil. Çekil Ali Devran. Ali Devran. Ali Devran çekil. Sakın bir daha bana yaklaşma Ali Devran. Sakın. Sakın. Allah, Musa Can Pro geldi. Skibidi tuvalet skiniyle ben lobiden gitmek istiyorum. Şimdi hangisini oynayacağım hakkında bir fikrim yok. Çünkü ölümcül içerik yok. İsim benim için çok önemli. Roto doksanda gece vardiyası. Nasıl yani? Bir daha mı market çalışanı olacağım? Bu oyunu oynayacağım. bin dokuz yüz doksan sekizde şehrin dışında bir markette yaşanmış bu olay. Okuyordum ama ya. Okuyor. Tüm olaylar ve karakterler kurgudur. Gerçek olaylarla herhangi bir benzerlik tesadüftür. Ben ooo bir dakika bir dakika ben şu an Rob- Roblox olduğuma emin miyim? Fazla güzel yani Roblox. Ben, ben hep böyle deyince bana kızıyorsunuz. İşte diyorum ki Roblox için fazla gerçekçi korku oyunu yazıyor. Ne demek fazla gerçekçi lan he? Roblox ne diyorsun falan diyorsun. Ne bileyim oğlum, ben Roblox'u en son kaç yıl önce oynuyordum yani. Yani ben Roblox oynadığım zamanlar böyle bir şey hayaldi. Bu, bu Ben şu an ne görüyorum oğlum? Baksana raflardaki eşyalar bile H D yani, görebiliyorum. Adam Doritos'un logosunu karalamış ama. Karalamış, koparmış logoyu böyle. Bu, bu, bu normalde ağzıyla yırtıp atmış. Ben çalışan mıyım, müşteri miyim şu an anlamadım. Bir de bu dükkanın birebir aynısını kırk kere gördüğüme eminim şu tasarımın. Şu arkaya geçebiliyor. Ha, tamam, çalışanım ben. Nobu'ya ne olduğunu merak ediyorum. Genellikle geceleri çalışır. Yemin ediyorum birebir aynı yeri kırk kere oynadım. Burası da arka bahçeye açılıyor değil mi? Tasklar yani görevler. Dükkanı temizle. Nasıl yapıyor? Oğlum bu kaldır birini mi döveceğim ben? Oo. Oo. Bu dükkana sıçma videolar oluyor böyle Instagram Reels'te görüyorum bazen. Markette alışveriş yaparken bir anda yürüyor. Kenardan neyse ben de anlatıyorum şu an. Hiçbir alakası yok konu. İşte o yaşanmış herhalde bu dükkanda. Bu ne abi? Nobu belli ki çıldırdı. Menajer birkaç kez bu şeyleri tut tutkallamamasını istedi. Bir tür Japon musku gibi görünüyor. Emin değilim. Nasıl anladın ya Japon musku olduğunu? Vallahi çok zor bir şey. Ne yazıyor lan burada? El yazısı, odun, sanat ve font yazıyormuş. Çok saçma. Ve bunun için yarım saat uğraştım. Neyse ben pek ilgilenmiyorum ya. Çalışmam dışında bir şeyle. Ben çalışacağım abi. Ben market çalışanı bir ameleyim. Ve benim tek amacım, hayat amacım çalışmak. Neresi kaldı? Ha, burası kalmış. Değil mi?
Çöpü çıkar. Çöp. Çöp derken. Abi yemin ediyorum birebir aynı ya. Hatta geçenlerde oynadığım bir oyunda şuradan evime gidiyordum. Bayağı bildiğin böyle buradan evime gidiyordum. Ne oluyor, ışınlandım. Gidemem, bu işe ihtiyacım var. Tamam gitmiyoruz oğlum, bir şey gösteriyorduk Allah Allah ya. Yapma. Şimdi ben hikayeyi anlamadım. Sadece şey diyor. Bu sesler de ne? Ben de onu merak ediyorum. Oğlum ne predatör mü var ormanın içi? Bir dakika o ses. Çöpe... Bu ses tamam anladık, o sesler de ne? Oğlum geri atma. Ses buradan geliyor, gitmeme izin vermiyor. Anca sorarsın o zaman bu sesler de ne diye. Aman tanrım, bu rakun beni korkuttu. O rakunun anası. Allah Allah ya. Çöpün içinden geliyormuş ses. Ben arkamdan ormandan geliyor sandım. Bunu oku. Her zaman kameraları kontrol et. Kapıları kapalı tut. Bu çok gerici bir mesaj bu arada. Ya bu, bu kameranın amacı ne? Aa kapı açılıyor lan. Dur bir dakika. T-pose mu attı o bana? O, o, o bir şey yaptı. Bu, bu herif bir şey yaptı az önce. <laughs> Bu herif az önce bir şey yaptı. Ya bu kameranın amacı ne ki oğlum? Bu, ben zaten buradayım. Bir dakika kendimi görebileceğim mi? <laughs> Ben unutmuşum. Bak sen arada bir T-pose atıyorsun, seni döverim ha. Bu dükkanda iki şey kabul edilemez. Bir T-pose, iki sen. Senin derdin ne oğlum, dolanıp duruyorsun içeride? E bir şey almadı bu. Niye geldi kasaya? Evet. Sadece bunu alacağım. Ne ara aldın oğlum sen bunları? Müşteri. Ah cüzdanımı unuttum. Daha sonra ödeyebilir miyim? Hayır. Şimdi ödemen gerekiyor. Ne tür bir insansın? Hatırlayacağım. Bunu da hatırla. He, kaçarsın öyle. Tam patlatıyordum bir tane. Hadi kaybol. İkili. Lavuk seni. Kameraları kontrol edelim. Marketimizde Ryan Gosling çalışıyor. Kamera üç. Ben hep kendimi mi göreceğim oğlum böyle? Bu ne? Ne saçma salak kameralar onlar. Yine kendimi görüyorum bir, bir, bir şekilde. Bu, bu mesela kabul edilebilir bir kamera. Ama içeriye neden sekiz farklı kamera koydunuz? Zaten küçücük dükkan yani, bir şey çalamazlar. Özellikle de benim gözetimimde. Kapıları kapalı tut dediği nasıl yani? Çünkü otomatik kapı var dükkanda. Nasıl kapalı tutabilirim ki? Yeni müşteri. Eğer her zamanki gibi klasik bir dükkan çalışma oyunuysa kutular burada ve onları alıp götüreceğim. Evet. Yani ben bu senaryoyu kırk kere yaşadım çünkü. Bakalım Roblox bana farklı bir deneyim yaşatacak mı az sonra? Bana mı açıldı o kapı yoksa kendi kendine mi açıldı? Bunu nereye koyacağım ya, Allah Allah kaldı elimde. Heh, buraya koyacakmışım. Abi üç tane küçücük kutu var. Şunlar bak, şu, şu üçü. Tek tek götürüyorum. Neden? Neden yani? üç değil dörde çıktı. Hatta kaça çıktı? Hatta kaça çıktı? Ka- Oha! Allah kahretsin ya. Biri gelip beni öldürebilir mi şu an?
The cerebrum has suffered massive and irreparable damage.
Neden? Ben sadece psikopat bir katil tarafından öldürüleceğim sanıyordum. Bu hiç olmadı işte. Abi benim karakterim, benim oynadığım karakterler geri zekalı mı acaba? Yani şu yaşadığım şeyden sonra ben neden hala ürün dizmeye devam ediyorum? Pişmaniye kutusunun içinden hayalet çıkıp bağırdı ve, ve ben hala bunları taşımaya devam ediyorum. Hem tek tek. Oh, sonunda son kutu. Bitti mi abi? Oldu mu? Oldu mu? Şimdi ölebilirim.
Kötü bir fikir abi ya. Bu, bu ben niye çekiyorum şu an bu videoyu? Bu kim ya? Allah Allah, benim normal müşterim yok mu oğlum? Yürüyüşe bak. Allah Allah. Bu ne? Allah'ım tipe bak. Dokunma bana diyor. Sana ben niye dokunayım ama? <laughs> Tövbe tövbe tipe bak ya. Allah Allah. Ben gidiyorum kasama oturup kameraları izleyeceğim ya. Bu kadının yanına gitmektense. Keşke skinimi değiştirseydim ya. Şu an bütün korku oyunun bütün ciddiyet kaçıyor benim karakterim yüzünden. Şöyle bir kontrol. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Ya kadın ne alacaksın? Ne alacaksın? Nereye gittin? Dükkan zaten mi... Dükkan zaten minnacık. Ne? He? Ne istiyorsun? Ne alacaksın? Sen seksen yaşında bunak karı monster içeceği ne yapacaksın? Ne, şu an neye bakıyor olabilirsin? Ne alacaksın oğlum sen? Senin derdin ne sen? Senin kodlayanın ben anasını. Ne alacaksın he? Ne alacaksın he? Ryan Gosling'in gazabına uğramak istiyorsun he? Ne bir şey almamış. Hayırdır? Ne bakıyorsun oğlum? Neden burada her şey bu kadar pahalı? Enflasyon. Benlik bir şey değil. Üzgünüm ama fiyatları belirlemiyorum. Aptalsın. Sen aptalsın. Aptal. Senin Bir daha seni bu dükkanın otuz metre yakınında görürsem av tüfeğiyle vururum seni. Hiç şakam yok. Geri zekalı seni. Kesin ormanda yaşıyordur bu. Öyle aptalsın deyip gidebileceğini mi sandın lan he? He? Bırak beni oyun. Oyun bırak beni. Bırak beni lütfen bırak. Görevim yok benim şu an. Ben kamera izleyeyim var, ne yapayım? Belki bir şeyler değişmiştir. <laughs> Allah Allah. Şurada ben koşuyorum. <laughs> Şu an kapının önünde biri. Oğlum çok korkunç. Tipe bak. Ben girmem oraya. Ben oraya girmem. Ben girmem oraya. Yangın söndürücüyü niye alıyor? Neden aldım abi ben bunu şu an? Aa! Aa, dükkan yanıyor. Sön. Sön. Sön Allah'ın belası sön. Sönsene oğlum, sen nesin? Neyle yaktın? Nitrojen mi attınız oğlum bunun içine? Oğlum ben bir şey yanlış mı yapıyorum şu an? Bu niye sönmüyor? Ne, neden sönmüyorsun artık? Yet- yetmez mi? Yetmez mi? Yetmez. Ateşin içine öleceğim, yakacağım kendimi şimdi. Allah'ım çıkamıyorum içinden. İçinden çıkamıyorum. İç... Yani bug'a sokmasaydım hayatımda ne değişecekti acaba ya? Neden bug'a girmek zorundaydın ki? Bug'a girince gidip baktım. Bir tane daha adam benim yangın yerinde sıkışıyor. Geçemiyor. Hiçbir şekilde geçemiyor. Sonra gidip şey yapıyor. Oyunu başa sarıyor. Zaten başa sarmak zorundaymışım herhalde. Anlamadım. Söndüremiyorlar. O bana bir tane lavuk geldi ya, bunlara hani parasını sonra versem olur mu diye. O yakıyormuş meğer herhalde. Ona hani sıkıntı olmaz, paranı sonra getirsen de olur deyip aradan sıyrılacağım ve yakmayacakmış orayı. Adama bedava ürün vermedim diye oyunu bug'a soktu. Oğlum ürünler nerede? I fucking kidding me man. Sıkıntı yok abi. Para, para ödemezsen de olmaz. Lütfen çöpümü yakma. Lütfen. Tamam, daha sonra ödeme yaptığından emin ol. Lütfen çöpü yakma. Lütfen. Lütfen. Uf, sonunda. Şimdi müşteri gelecekti galiba, değil mi? Müşteri değilmiş, Allah kahretsin. Cama değil de dışarıya onun arkalamaya gitsem ne olur acaba? Hey, gel lan buraya. Gel lan. Kadın, hadi kadın, hadi kadın, hadi kadın. Evet.
Evet. Hadi. Başarabilirsin. Aa, ne- nereye gittin? <laughs> Aha geliyor. Hadi. Hadi. Gel. Gel. Hadi. Hadi. Lütfen. Lütfen. Ben baştan beri bu salak müziği kapatabiliyor muymuşum abi? Konuş. Konuş. Çok pahalı. Evet çok pahalı. Benden o kadar mesafede konuşacaksın. Neden her şey bu kadar pahalı? Bilmem. He? Bilmem. Enflasyon olduğu için olabilir mi? He? Dolar belki çok artmıştır. Gerisi. Ben kameraya bakarken bu herif çöpü yakmayacak. Olması gerekiyor. Evet, kadın orada. Tamam, çöp yanmıyor. Abi bu karı çok korkunç ya. Yemin ediyorum çok korkunç. Tipe bak. Lütfen acı bana. Lütfen sön. Huh, söndü. Çöp kutusu yanıyor. Sönmesi gerekiyor. Evet söndü. Ne olacak şimdi? Niye bu, bu korkunç ambiyans neden girdi abi? Bu şu an şu an bir şey şu an bir şey oluyor. Şu an bir şey oluyor. Hemen kamera kontrol. Orada ışık yanıp sönüyor. Ve kutu çekmişler oraya. Ne olmuş orada? Anladım. Kadın gitmemiş, hala saklanıyor orada. Ve bana gidebilecek tek yön bırakmış. Hanımefendi burada olamaz. Ah! Tal kadın ya. Allah Allah. Geceleri on iki kırk am acil durum kesintisi.
At twelve thirty A M at night occurred in five districts, due to a technological failure at the substation.
Trafodaki ha tamam. Bir kesinti olmuş, o yüzden elektrikler yok.
Power engineers are reported that and other news of the day, today.
Tamam, birazdan gelecek herhalde elektrikler.
You know what you're listening to.
Ne?
It's behind you. I repeat. It's behind you.
Ne oluyor lan? Ne oldu? Bir dakika, az önce ne oldu? Benim arkamda dedi ve arkamda hiçbir şey yoktu. Sonra çığlık sesi, kapı da çalışmıyor. Arka kapıdan mı çıkacağım? Ne oluyor oğlum dışarıda? Hani genelde çığlıklara doğru gitmek pek iyi bir fikir değildir ama bu kutular da gitmiş lan. Ama o gaflete düşeceğim galiba. Bir de ben buraya nasıl geldim? Benim arabam da yok, bisikletim de yok. Geliyorum, hepinizi kurtaracağım. Merak etmeyin. Gidemem, bu işe ihtiyacım var. Sen şu an ciddi misin? Ben niye çıktım buraya o zaman? Kısa yol, kısa yol buldum lan. Şu an ne oluyor abi? Ben anlamadım. Ne yapmam gerekiyor benim? Kameralar hala baka kameralar hala bakabiliyorum. Kendimmişim, korktum bir an. Tamam, yalnızım, yalnızım, yalnızım. Arka açıdan da yalnızım. Buradan da yalnızım. Buradan da... Ha? Birini mi gördüm lan ben? Aa, araba geliyor, dur. Bir dakika. Araba, araba... Ne oluyor? Araba buraya gelmedi. Araba nereye gitti abi? Oğlum ne oluyor? Niye sürekli bir herif var burada? Ve hiç korkunç değildi. Roblox beni korkutmuyor. Hoş geldiniz. Bu az önceki... Arada bak yine T-Boss'u çöküyor. <laughs> Değil ama. Buyurun beyefendi. Parayı mı getirdi lan yoksa bu? Galiba parayı getirdi. Ama bir tuhaflık bir tuhaflık var bu herif. Biraz abarttım ama sorun değil. Ha, daha fazlasını alacağım. Yine on yedi nokta üç dolar borçlusun. Yine cüzdanını unuttuysan. Heh, bu sefer cüzdan bundaymış, tamam. Öbürlerinin parasını da alayım. Oo, güzel bir bahşiş aldık. yüz dolar verdi yani on yedi artı on yedi otuz dört mü? Evet otuz dört. Artı. Bu ne yapıyor oğlum? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Hiçbir şey sormayacağım abi artık. Allah'ım sen ne sen niye geldin yine? Sen Galiba gerçekten kötü fikirdi. Ha biri geliyor. Nereden geliyor lan o? Ormandan geliyor. Ne oluyor? Sen birine benziyorsun ya. Bir dakika dur bakayım. Sen şeye çok benziyorsun lan sen. Şeye yar. Ah sonunda dükkana çok fazla oyalanmadı. Ne aldın? Utanmıyor mu lan? Bu, bu ne ya? Bu poşet de isteyeceğim bunun için sen. Evet söyle konuş hadi konuş konuş konuş. Aradığın şeyi buldun mu? Bulmuş işte bir tane küçücük. Evet sadece bu. Güzel. Bunun için dört nokta elli dört dolar borçlusun. Seni bulduğum yerde öldüreceğim. Ne oluyor lan? Oh my god. Nasıl temizledim lan ben onu? Ha çöp almış. Bu ne bu çöp? Anlamadım ben, neydi o? İnsan kıyması mı yapmışlar? Gerçekten orada öyle dikilen biri varken gidip çöp mü atacağım oraya? Yapamadım. Ne yap? Ha Nobu bu. Pek umurumda değil. Ben çöp ben çöpümü atar giderim. Beni bul. Hayır. Görüşürüz. Hayatında başarılar. Veya öldüysen öbür tarafta başarı. Kamera kontrol. Hemen kamera kontrol. Bu, bu kim oğlum? Az önceki sarhoş adam değil mi?
A Chevrolet van was found, which flew off the road at high speed.
Bugün saat üçte yüksek hızda yoldan uçan bir Chevrolet minibüs bulundu. Ne yazık ki sürücü hayatta kalmadı.
Unfortunately, the driver did not survive. During the audit, it was found that the man who was driving was in a state of intoxication.
Denet... Sen? A! A! Gel, müşteri geldiğinde tuvalete saklanıp onu oraya çekmelisin. Muskalar koruyacak. Kim geldi? Aa! No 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 no. Wait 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 wait. Ben burada ben burada korumadayım. Bana bir şey yapamazsın. Neydi? Nobu'nun muskaları bu yaratığı korkuttu. Belki de Nobu'ya da musallat oldu bu. Nobu bu tekniklerle onu durdurmayı başardı. Niye her yer kan oldu bir de? Daha yeni temizledim ben bu dükkanı. Allah'ın belası oyun. Vardiyan bitti. Eve gideceğim. Sonunda. Finally. Yani bu kadar olayı yaşadıktan sonra vardiyan bitince mi eve gidesin geliyor gerçekten? Bunlar ne yapıyor? Yeni oyuna bakacağım bir de ona göre karar vereceğim. Korkunç bu değil mi Roblox? Evet, bir tane okul kızı eve dönmüş ama evde kimse yokmuş. E, içeriden çatal başı kaşık ses.
Mom, I'm back.
Oo, seslendirme de var. Anne. Oğlum çatal kaşık sesleri geliyor ama bir yerden. Baya baya sesler geliyor hem de. Yani burada el feneri olduğuna göre ben birazdan ışıklar gidecek ve o el fenerini kullanmak zorunda kalacağım.
Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all? <laughs> Just kidding.
<laughs> Sadece şaka yapıyorum. <laughs> Tamamdır. Ben bu karaktere bak...
Ne oluyor oğlum? Anne? A- anne?
It's strange. Mom usually
Çok garip. Yani bence de öyle olması gerekiyor. Bir de düdüklü şeyi bırakıp gitmiş. Kadın neredesin lan, döveceğim seni. Ya yemek hazır işte oğlum. Kurabiye ve süt.
doesn't smile much lately and is always sad.
Annem artık hiç gülmüyor. Artık çok üzgün. Çok da umurumdaydı gerizekalı kız seni. Seni dövmek istiyorum, gerçek anlamda dövmek. Salonun ortasında neden masaj masası var abi? Tamam, şimdi eve geldim ben okuldan. Annem kayıp. Düdüklü tencereyi de bırakmış şeyin ortasında. E sonra? Ne olması gerekiyor şu an? Ugu gaga. Nerede bu karı ya? Bu, bu karı nerede ya? Bu abi bu karı nerede bu karı? Ben ne yapacağım abi şu an anlamadım. Bir dakika, bu ne? Şu an temizlemeye ne dersin? Çünkü yapacak bir dakika, buraya bir şey dökülmüş. Bu ne abi, hayırdır? Hey anne. Neredeysen ortaya çık lan. Kadın. Ne yapacağım abi ben ya? Hiçbir şey tıklayamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Mal mal dolanıyorum evde bir saattir. Silent Hill P T'ye döndü. Bu dolapta biri var. Sen kimsin? Çabuk konuş. Aa, başıboş kediymiş lan. Evin kedisi değilmiş. Buraya nasıl girmiş oğlum bu? Ne alaka? Şu... Garip bir ses mi duydum ben? Evet, garip bir ses duydum. <laughs> Ne, ne oluyor? Tamam tamam tamam. Bir dakika bir dakika. Tamam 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 dur dur. Ne güzel lan. İstiyorum. Çan bir anda sesleri umursamayıp çantamı bıraktım. Ne oluyor anlamadım. Şimdi kapıları hepsine tek tek açabileceğim mi abi? Şuradakiler de dahil mi? Ne yapacağım ben bu odada ya? Bu ne? dört. dört. Başka sayılar da mı var evin içinde ya? Oo! O neydi abi? Lan burada da sayı olması gerekiyor. dokuz. dokuz. Hell no! Hell fucking no! <laughs> No, no, no. Niye sadece evin bu kısmı ters, bu kısmı düz abi? Çok saçma. Abi burada, burada bir yerde de sayı olması gerekiyor şu an galiba. Olması gereken şey o. Bakıyoruz. Evet. Kedinin olduğu yerde hala düz ve kedi hala hiçbir şey yok. Tamam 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 tamam, özür dilerim özür dilerim, konuşmayacağım. Ciddiye alacağım oyunu. Ortalığı birbirine katmışsın. Bu ne? Bu ne? Burada sayı falan yok. Burada ne var? Su ısıtıcısı. Bir dakika. Su ısıtıcısı, tuvalet sakla. Ha, sıralama. Su ısıtıcısı, tuvalet. Tuvalette dokuz var. Su ısıtıcısı nerede? Burası mı dolap? Burası benim odam değil. Dolap da değil. Burası, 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 burayı saymıyoruz. Tamam, su ısıtıcısı sekiz, altı, beş, dokuz. altı yüz elli dokuz. Yani bununla mı uğraşıyorum size? Ne bu?
Is this a debt?
Borç mu? Elektrik faturası sekiz yüz kırk yedi do- Oha! Kart azaltıcı mı? O ne oğlum, performans arttırıcı. Önceki faturanız otuz bin dolar. Oha. Oha. Son bildirim. Son bildirim. Son bildirim. Son... Biz bayağı zor durumdayız galiba anladığım kadarıyla.
Oh no! The light's gone. I need to find a flashlight.
Ne oluyor lan? Ya ben oyun başı demiştim, o elektrikler gidecek ve ben o feneri alacağım. Ya da alamayacağım. Oh dostum, annem asılmış. O anlamda demedim. Asılmak. Yani asılmak.
<laughs> Ne yapacağım ben? El fenerini hala alamıyor muyum? El feneri gitmiş abi. Burada az önce el feneri vardı. El feneri nasıl buraya gelmiş oğlum? Ben oyun başı onun gözümü kestirmiştim. Bir not bırakmış bana birisi. Ne bu? <laughs> Bu ne oğlum? Yalnız bırakıldın. Böyle bir kederle başa çıkamadın.